Arkadaşlar evet, bir sürü meyveler aldım. Çünkü ben bunları kesip ince ince kurutma makinesinde, yani dör makinesi oluyor Almancası. Cips yapacağım. Çok seviniyorum. Yarın çekeceğim inşallah, gösteririm size. Ama şimdi birkaç meyvelerden yiyeceğim tabii ki. Ama ilk önce bir taze yiyelim arkadaşlar. Harika gözükmüyor mu? Gerçekten sanki bir kunst. Yani bir ressam.
Evet arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere bambaşka bir konsept önünüzdeyim. Ne konseptimi? Tabii ki de yemekle alakalı ama bu sefer size sağlıklı bir şekilde nasıl abur cubur yaparsanız onu göstereceğim. O yüzden bu videoda kalın. Çünkü çok önemli ayrıntılar göstereceğim. Göstermek istediklerim şöyle bir kase diyelim buna. Ee, elma, kırmızı elma ve incir var. Ondan sonracığım burada muzumuz var. Çürümeye yenken açmış. Ondan sonra yeşil elmamız var. E, armutumuz var. Ve mangomuz var. Evet. Bu gördüğünüz ve aa bir dakika, ananas unuttum ben. Bir dakika hemen geliyorum. Evet. Bir de ananasımız var böyle. Hepsi daha bu hafta alındı. Yani daha taze. Şuraya koyayım güzel gözüksün. Evet, bu arada bu videoda göstereceğim şeyler hiçbir reklam değildir. Sadece kendi kullandığım ürünleri size göstereceğim. Evet, şimdi daha fazla konuşmadan isterseniz biz ilk elmalarımızla ve muzlarımızla başlayalım. Evet, ben size şimdi elmayla başlayacağım arkadaşlar. Böyle ben ilk önce bir iki tarafıyla başlıyorum. Evet, elma tamam. Şimdi gelelim incirlere. Şöyle incirden bir tane alıyorum arkadaşlar. Ve onu da şöyle ince ince, yani fazla kalın da değil, kurutmak için kesiyorum. Şimdi gelelim muza. Bir tane muz koparıyorum. Mango şurasını biraz kestim çünkü çürümüştü orası. O yüzden size şimdi bunu şuradan gelelim armuta geçelim. Elmayı şimdi yaptık. Armuta geçelim arkadaşlar.
Gelelim ananasa. Ananasımızı ilk önce kuvvetlice çevireceğiz. Ama evet, şöyle. Gördüğünüz üzere ben şimdi beş tane bu makinemin, yani kurutma dövme makinemin, e, Türkçesi kurutma makinedir herhalde, hani meyve kurutma makinesi, bir e, yeri var ve onları içine mendil serdim ki o suyu alsın. Şimdi ben ilk başta ananaslarımı dizmekle başlıyorum. İlk yerimiz doldu böyle. Bunu hemen aşağıya koyabilirim. Evet. Sonra gelelim ikinci yerimize. Ona da hemen bir mangoları yerleştireyim. İkinci yerimiz de tamam. Şimdi gelelim üçüncü yerimize. Buna da armutumuzu yerleştirelim. Evet, üçüncü yerimiz de oldu. Bu da sadece armut oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim dördüncü. Evet, incirleri bir yerleştireyim. Onlar bir kalksın aradan. Bunları fazla yapmadım dediğim gibi. Yani daha yapacağım ama size videoluk olarak böyle bir atıştırmalık gibi bir şey yaptım. Evet. Şimdi gelelim bu elmaları koymaya. Evet arkadaşlar, dördüncü de böyle hazır. İncirli armu, elma. Şimdi gelelim beşinciye. Ona da muzları falan koyacağım.
Evet ve sonuncumuz da böyle muzla ananas elma olunca bitiyor. Kestiğim her şeyi koydum arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Göz kararım bayağı iyiymiş. Evet, bir dakika elimi sileyim. Makinemi şimdi ben çalıştır çalıştıracağım ve sabaha kadar duracak. Yani en az bir bir günümü alacak yani. Bu durmadan çalışması lazım. Evet. Şimdi ben bunu çalıştırayım.
Böyle sabaha kadar çalışması için şöyle bayağı bir yirmi saat, altmış derece fazla ya. elli beş derecede. Tamam. Böyle çalıştırıyoruz.
Şu an çalıştı. Duyduğunuz üzere elli beş derecede yirmi saat çalıştıracağım. Ondan sonra tekrar bak. Evet arkadaşlar, umarım bir videomu beğenmişsinizdir. Umarım size nasıl böyle sağlıklı abur cubur yapılmasını gösterebilmişimdir. Evet, ben şimdi buraları toparlayayım ve yarın size amacı, amacı diyorum, e, bittiğini göstereceğim tabii ki de videonun sonunda. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Yarın göstereceğime kadar bekleyin bakalım. Benim için bir gün, sizin için ise birkaç saniye sonra sonucunu göreceksiniz.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere meyvelerimi kuruttum ve elma, yeşil elma ile kırmızı elma, incir, armut, ananas, mango ve muz. Böyle bir atıştırmalık çıktı bir günde. Evet, daha da fazla yapacağım. Tavsiyem bir de size kağıt mendil koymayın. Aslında koyuluyordu ama e, mesela bunlarda sorun yoktu ama muzlarda bayağı çıkarmaya e, uğraştım. Öyle.